Merhaba, ben araştırma bölümünden Murat Akyol. Her zaman olduğu gibi kısa bir haftalık piyasa değerlendirmesi yapacağız. Geride bıraktığımız haftada Fed'in yanında İsviçre ve İngiltere Merkez Bankaları faiz artırımlarına gittiler ve faiz artırımları yaparken de artırımların önümüzdeki aylarda devam edebileceğine yönelik güçlü sinyaller verdiler. Bu durum resesyon endişelerini tetiklerken piyasalarında oldukça zayıf bir performans sergilemesine neden oldu. İçeride ise Merkez Bankası Eylül ayı P P K toplantısında bir kez daha yüz baz puanlık faiz indirimine gitti. F E D geçen haftaki toplantısında faiz oranlarında yetmiş beş baz puanlık arttırım yaptı. Ancak bu artırım zaten önemli ölçüde fiyatlandığı için tek başına anlamlı bir piyasa etkisi yaratmadı. Burada önemli olan Fed'in gelecek dönemlere ilişkin vereceği sinyallerdi ve bu sinyallerde yılın sonuna kadar yüz yirmi beş baz puanlık daha faiz artırımı yapılacağını anlıyoruz ki bu arttırımlar gelecek yılda yirmi beş baz puanla devam edecek. Dolayısıyla bu da öngörülenden daha sıkı bir para politikasıyla, daha sıkı bir para politikası patikasıyla karşı karşıya olduğumuz anlamına geldiği için piyasalarda bozulmanın da yeni haftaya başlarken de devam ettiğini görüyoruz. İçeride ise Merkez Bankası yılın ilk yedi toplantısında faiz oranlarında değişiklik yapmamış. Ağustos ayında ise yüz baz puanlık faiz indirimi yapmıştı. Eylül ayı toplantısı sürprizlere açık bir toplantıydı. Çünkü piyasalarda net bir fikir birliği yoktu ve Merkez Bankası yüz baz puanlık indirim yapmayı tercih etti. Önümüzdeki aylara baktığımızda ise büyüme ve enflasyon söz konusu olduğunda Merkez Bankası'nın genel olarak, tarihsel olarak baktığımızda da büyüme yanlısı adımlar attığını biliyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki dönemlerde büyüme göstergelerinin, büyüme dinamiklerinin ivme kaybetmesi durumunda Merkez Bankası'nın bir faiz indirimini daha gündemine alması şaşırtıcı olmayacaktır. Yeni haftada ise özellikle F E D yetkililerinden gelecek açıklamalar önemli. F E D toplantısının sona ermesiyle birlikte bu hafta dokuz F E D yetkilisinin konuşma programı bulunuyor. Dolayısıyla onlardan gelecek açıklamaların piyasalarda volatilite yaratma ihtimali yüksek. Önümüzdeki dönemde yılın geri kalanında yüz yirmi beş baz puanlık faiz arttırımı daha beklendiğini düşünürsek komite üyelerinin, F E D yetkililerinin daha çok şahin mesajlar verme potansiyelinin biraz daha yüksek göründüğünü söylemek mümkün. Makroekonomik veri açısından da aslında oldukça yoğun bir haftadayız. Bu kapsamda Amerika'da yeni konut satışları, dayanıklı mal siparişleri, P C E endeksi ve büyüme rakamı gibi göstergeleri takip edeceğiz. Ancak bu göstergelerin, bu rakamların piyasalara anlamlı bir destek verme ihtimali çok güçlü görünmüyor. Çünkü verilerin beklentilerden güçlü gelmesi durumunda Fed'in faiz artırımlarına devam edeceğine yönelik algı güç kazanacaktır. Zayıf veriler ise bu kez ekonominin karşı karşıya olduğu zorlukları gündeme getirerek varlık fiyatları üzerinde baskı oluşturabilir. İçeride ise haftanın en önemli konu başlıklarından birisini Kredi Derecelendirme Kuruluşu S and P'nin Cuma günü yapması beklenen Türkiye'nin kredi notu ve görünümüne dair açıklama oluşturuyor. Mevcut durumda Türkiye'nin kredi notu B artı görünümü negatif seviyede bulunuyor. Yani e, not açısından baktığımızda yatırım yapılabilir seviyenin dört kademe altında bulunuyoruz ama piyasa beklentisine bakarsak e, S and P'nin notta ve görünümde herhangi bir değişikliğe gitmesi beklenmiyor. Zamanı kazanca dönüştürmek için Ünlü The Club izlemeye devam edin.